Bu nerenin bu? Hangi firmanın bu minyonlar?
Lan sanki chat atıyor. Chat'e niye kızıyorsun amına koyayım?
<laughs> Her şeyde kızma.
Ay yapım ol.
Allah Allah.
<laughs> Ay yapım
Ay yapım
Adam
diyor.
olması. Ay yapım olması. <laughs>
<laughs> Oğlum ne nerenin bu? Alamıyoruz biz. Kiralı kiralayamıyoruz mu?
Pa- Pana film. Pana, pana film.
Pana, pana filmin mi?
Kurtlar Vadisi aynı firma. <laughs> Jim Carrey sendromundan kaynaklı sonradan.
Lokum Lokum gelsin diye.
Lokum geliştirirse alırız amına koyayım.
Bilmiyorum yani. Ne he kumpire bakıyorduk. Dur bir kimse bu konuyu atlamasın. Jurox dört bin dedi. Sen Eray kaç para dedin? yedi dedin. Ee, Cyber
Ben yedi dedim kanka.
Aylık net kazancı mı?
aylık kazanç aga.
on beşin altında değildir ya.
Cyber senin kazancın değil lan.
<laughs>
Şey kazancı. Kumpir kazancı.
Benimkileri yatırmıyorlar ki, anasını avradını sikim
Yine
Anasını avradını ben de sikim amına koyayım.
yatırsalar. Bir yatırsalar ben de kazanacağım.
Tamam tamam tamam. Ali senin Cyber'a dokunmayın amına koyayım. Ali sence?
Kanka benim düz hesabıma kaynak yani beş lira oradan desek, altı yedi oradan desek,
Dur, filozof Ali matematik yaptı.
Bir özellik.
ee, en azından matematik yapabiliyorum orospu çocuğu.
Oo! Niye? Aynı anda herkes o deseydi e- efektif olurdu ama.
Oradan da günlük yüz müşteri desek otuzdan
O kadar da iyi değildi lan.
Niye oğlum anlık abartın yine de ya o anları.
üç bin. Kanka on beş yirminin altında yoktur.
on beş yirmi.
O kadar hesapladın, tam bir sayı vereydim bari.
<laughs>
Açmak isteyen, bu işten para kazanmak isteyen biri ilk önce işi kendi
Hayır ama yani bir çok kazanan az kazanan var ya oğlum, şeye de bağlı, yere bağlı.
Tamam, bunu burada arkadaşlar aslında olayı buraları da izlemek bunun.
yapabilir ama onları
Geliri gideri neler yaptığını, ne kadar iş gittiğini falan anlatıyor.
Baktığımız zaman mekan
Ananı avradını sikeyim ya.
etmiyorum. Paket servis de var bunun içinde.
Şöyle bakıyoruz.
Yani paket servis bazen sayıyı
iki üç farklı yerden. Günlük gelen müşteri sayısı yetmiş. Jurox ne oldu lan bu arada?
Bütün küçük Lego parçaları yere düştü.
Adamın derde bak ya.
Kanka senin derdini harbi sikeceğim şimdi. Bir dur artık ya.
Ara bul.
Adamın derde bak ya.
Ara bul bulabiliyorsan.
yetmiş kişi.
arttırabiliyor, bazen de düşürebiliyor. Onu çok fazla dahil etmiyorum ama dediğim gibi yetmiş kişi civarında ortalama yirmi beş lirayla otuz lira kişi başı müşterilerimiz para bırakıyor.
Ha dur, matematik değişiyor ama şimdi.
Giderlerimiz şöyle.
Hayır, yere göre değişiyor bu Yeniköy Kumpir Waffle'da.
E, işgaliyesi, vergisi, eleman maliyeti falan filan.
yirmi yedi buçuk T L müşteri başı alıyorlarmış ortalama.
Biz bir de e, malzeme olarak biraz kaliteli malzeme kullandığımız için
Abu.
Ben dedim.
<laughs> Aman.
Ben bildim.
aylık kırk bin lirayla elli bin lira arası bir giderimiz oluyor.
Ya kumpirci açak.
Baba bir şey diyeceğim ama. Gideri çok fazla oğlum kumpircinin.
Dinime imanıma ben yaklaştım en çok.
Evet oğlum.
Oğlum gideri gideri çokmuş.
Ben mesela az önce kanka yemin ederim kârı hesaplarken ben yüz kişiden hesapladım, tamam mı? Ee, günlük yüz kişiden. Ondan on beş yirmi dedim. yüz kişi olsaymış on beş yirmiymiş. Mükemmel hesap yapmışım.
Şimdi şöyle ee, gider çok aga. Burada pataları falan gelişini almak lazım. Bu nereden alıyorsak toptancı patacı bulmak lazım mesela.
Kemal sen bu işe mi gireceksin?
Yani neden olmasın Eray, bir düşün arada bir yani. Şuradaki herhangi bir işi düşününce bak bu işi ee, bu kanalın aslında olayı şu arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Kanka.
Bu kanalı izleyince şunu anlıyorsun. Hangi işi yaparsan yap, güzel yapınca, kaliteli yapınca, hakkıyla yapınca ve severek yapınca en kötü paranı kazanıyorsun aga.
Aynen öyle.
Güzel bir evini, arabanı alacak e, parayı kazanmaya başlıyorsun. Bu kanalın gerçekten ana olayı bu aslında. E, ama buradaki tabi burada şöyle bir şeyler de var.
Bu kanalın mı?
Şunlar da var. <clears throat> Bunların hepsi işe girmek için sonuçta bir kumpirci açsan kaç para gider biliyor musun?
on tane kumpirci açsan aylık yüz yirmi bin amına.
Oo. Tamam da bir kumpirciye bile kaç para gider? Böyle aleti, yeri, bilmem neyi, şuyu buyu. Kemal yedi buçuk oluyor amına koyayım. Ne yedi buçuk oluyor lan? Kim yanlış hesaplamış?
Gelir gider hesaplayınca yedi buçuk oluyor diyor.
Baba ortalama diyor, ortalama. Adamın
bin dokuz yüz doksan bir tarihi Ortaköy Kumpircisi otuz yıllık bir müessese olup şu anki isim sahibi Melih Kıymaz iki bin on dört yılında şirkete dahil olmuştur ve şu an kırk iki ilde yaklaşık yüz.
ortalama demiyor mu? Aa ben burayı biliyorum mesela.
Biz yaklaşık üç dört ay kadar falan oluyor.
Biraz daha lüks olması lazım buranın mesela.
Mayıs ayında açıldık. Toplam dört ortağız. Burası bir franchise olmasına ortalama günde yetmiş beş misafir ağırlıyoruz ve kişi başı yirmi beş T L civarında bir, bir para bırakıyorlar.
yetmiş beş, yirmi beşten
Bununla birlikte bizim aylık giderimiz de ortalama kırk bin T L civarında seyrediyor.
Dörtten.
Çalışanlarımızın maaşları, sigortaları, malzemelerimiz, kiramız, iki üç ayda bir stopaj vergisi, daha kaleme ayırabilirim bunu. Ortalama kırk bin lira.
on altı iki yüz elli mesela buradan var ortalama olarak düşünüldüğünde.
Bunun mesela toptancıları sağlam, anladın mı? Toptancıları iyi bulmuşlar. kırk gider var kanka.
Hayır zaten şeymiş. E, sen söyle franchise. Yani belli ki zaten o hani bir zincir var. O zincirde tabii o orta aynen öyle aynen daha ucuza alıyor olabilir.
Ha, zincir depo toptan aldığı için daha ucuza alıyor. Aynen.
Ama şimdi bunu açmak ya da franchise'ini almak zaten ayrı bir para, anladınız mı? Yani ha mesela kumpirciliği seviyorsan kumpircide çalışıp para biriktirip bilmem ne yapabilir misin?
Verdin üç yüz bin, anladın mı?
Ne hikayeler var? Kimler neler yapıyor? Dört ortaklarmış. Mesela oradan düşünebilirsin. Ee, on altıyı böl dörde. Oo Ali nerede hani matematik şey o senin?
Ben yanlış hatırlamıyorsam Nusret eee, şey kimin yanında çalışıyordu Kemal?
Ne bana mı sordun? dört yapıyor.
Tabii canım Nusret çalışa çalışa yani belli başlı yerlerde çalışmış zaten.
Şey ben biliyorum.
Günaydın.
Neydi ismi ya?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın'da da bir yerlerde de çalışmış ya.
Evet, Günaydın'da çalışıyordu değil mi?
Günaydın. Ee, hatta
Lan ben diyorum niye günaydın diyorlar bu saatte amına koyayım ya.
Daha adı Günaydın.
şeydeki Baba oraya karıştırmasak.
Yerin adı Günaydın.
<chuckles>
Ee, Eluna bir dakika hemen bir bakalım. Eluna yüz elli T L göndermişti. Ee, bir şarkımız var demişti. Ee, bir elli T L daha gönderdi. Linki unutmuş. Hemen link.